Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah ve huve bi kulli şeyin alim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamte lena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Vafu anna ya Rahim. Vafu anna ya Kerim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keramike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ha entum ulai tuhibbunehum ve la yuhibbunekum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere çocuk eğitiminde sevgi ve şefkatten bahsedeceğiz. Sevgi ve şefkat, hayatın vazgeçilmez ikilisi, hayatımızın temel taşı, Efendimizin hayatından bize nakledebileceğimiz en güzel örnekleri bulduğumuz iki önemli husus: sevgi ve şefkat. Peygamberimizin şefkatin en canlı örneği olduğunu biz onun hayatında görürüz. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklara şefkati bir başkaydı. Evet, bir çocuk gördüğü zaman o neşelenir, gider, başını okşar, elini tutar ve kollarının arasına alır, onu okşardı, sever, öperdi. Gördüğü, karşılaştığı çocuklara selam verir, hal hatır sorardı.
Binekli bulunduğu zaman onu atının veya devesinin terkisine alır, gidecekleri yere kadar götürürdü. Çocuklarla arkadaşça konuşur, onların yanında çocuklaşır, anlayış seviyelerine göre sohbet eder, öğütler verir ve buyururdu ki çocuğu olan çocuğuyla çocuklaşsın. Onlarla o kadar iç içe olmuştu ki bir defasında yarış yapan çocukları görmüştü de onların neşesine katılmak için birlikte koşmuştu. Peygamberimiz özellikle kendi çocuklarına ve torunlarına çok düşkündü değerli kardeşlerim. Şefkatli bir baba gibiydi o. Ve çoluk çocuğuna peygamberden daha şefkatli kimseyi görmedim buyuruyor Enes radıyallahu anh. Oğlu İbrahim'in Medine'nin Avali semtinde oturan bir süt annesi vardı. Beraberinde ben de bulunduğum halde onu sık sık ziyarete giderdi. Varınca demircinin duman dolu evine girer, oğlunu kucaklar, koklar ve bir süre sonra geriye dönerdi. Bakın bunları niye toplu söyledim ben? Daha var ama Peygamberimizin hayatından aleyhissalatü vesselam sevgi ve şefkat numuneleri o kadar fazla ki değerli kardeşlerim. Bunları saymakla emin olun bitiremeyiz. Biz bugün çocukla ilgili, çocuk eğitimiyle ilgili, sevgiyle ilgili, şefkatle ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Bakınız biz farz namazda kucağına torununu alan, secdeye varacağında bırakan, secdeden kalktıktan sonra tekrar geriye alan, kucağına alan bir peygamberin ümmetiyiz. Biz bugün camide çocuk olsun mu olmasın mı bazen onun tartışmalarını yapıyoruz camilerimizde. Çocuğun olmadığı bir cami, emin olun, emin olun gülden mahrum kalmış bahçe gibidir, biliyor musunuz? Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbe irad ediyordu. Hutbe irad edecekti, hazırlanıyordu. Hazreti Hüseyin kucağındaydı. Bir baktı ki caminin girişinden böyle debelene debelene biraz da düşe kalka Hazreti Hasan geliyor. Ve hemen gitti onu aldı kucağına ve minbere çıkardı değerli kardeşlerim. İşte çocuğun bizim hayatımızdaki yeri bu. Çocuğun olmadığı sokaklar, çocuğun olmadığı evler, çocuğun olmadığı mahalleler mahzundur. Gülden mahrum kalmış bahçelere benzer onlar. Onun için çocuklarımızı büyütürken ne olur sevgi ve şefkatimizi esirgemeyelim onlardan değerli kardeşlerim. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hatıra nakledeyim ve sonra ben sevgi ve şefkati hayatın odağına nasıl oturtacağız bundan bahsedeyim. Peygamberimiz Hazreti Fatıma'yı çok severdi.
Çok severdi. Sefere çıkacağı zaman ona uğrar, gelince de ona uğrardı. Hazreti Fatıma yanına geldiği zaman değerli kardeşlerim kalkar yerinden, alnından öper ve onu olduğu, kalktığı yere, mekanına oturturdu aziz kardeşlerim. Şimdi bakınız sevgi ve şefkate bizde şu var, bizde şu var. Ailelerin bir kısmı eğitim konusunda bırakın kendi özbenliğini geliştirsin, kendi ayakları üstünde dursun diye serbest bir şekilde çocuk eğitme taraftarı, bir kısmı da tamamen aman şımarmasın, aman şımartmayın, bırakın o kadar canım gibi. Oysa biz vasat ümmetiz, biz vasat ümmetiz, orta yolu bulacağız. Bir eğitim bilimciye soruyorlar aziz kardeşlerim. Çocuğa baskı uygulamak mı, sevgiyle onu büyütmek mi daha ehvendir, evladır diye. O da diyor ki baskı ile çekinmesinden, korkmasından bir çocuğun sevgiyle şımarması daha evladır. Evet, bakınız sevgi ilkesi çocuk eğitimi konusunun değerli kardeşlerim temel ilkesidir. Ve çocuk doğduğu andan itibaren kim kendisini daha çok severse ona daha çok yakındır. Bu şımartmak demek değil. Sevmek onun her istediğini yapmak, onun her istediğine destek olmak demek değildir değerli kardeşlerim. Sevmek çocuğun ilk doğduğu andan itibaren onun ihtiyacı olan ve kendisini sevene, kendisinin daha yakın hissettiği kendisini, daha çok güvendiği bir husus. Bakınız ben size bir örnek vereyim. Çocuk zamanla bir kadına teyze, bir kadına hala, birisine bir erkeğe amca, öbürüne de dayı diyecek. Pekala bunları tanıdığı için mi? Yani 2-3 yaşındaki çocuk, 3 yaşındaki çocuk teyzesine teyze derken onu tanıdığı için mi teyze diyecek? Hayır, kesinlikle tanımıyor. Ona teyze diye tanıtıldığı, teyzesinin de ona muhabbet ve sevgi beslediği için değerli kardeşlerim. Bunu unutmamak lazım. Evet, çocuğu tanırsak, çocuğu bilirsek, çocuğun gelişim özelliklerini anlayabilir, kavrayabilirsek, çocuğun nelere ihtiyaç duyduğunu biz zamanında o ihtiyaçları karşılayarak karşılık verirsek doğru bir şey yapmış oluruz. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Sevgiden mahrum, kendisiyle konuşulmayan, kendisiyle ilgilenilmeyen çocuklar ileride çok ciddi travmalarla bizim karşımıza çıkacaklardır aziz kardeşlerim. Bakınız Sovyet Rusya'da yapılan bir deneydir bu. 10 yeni doğan çocuk 10 yeni doğan çocuk da bir tarafta. Yani iki farklı odada, 10 yeni doğan çocuk bir odada, 10 yeni doğan çocuk da başka bir odada. 10 yeni doğan çocuğun bu taraftaki olan çocuklarla, bu kısmıyla konuşuluyor, yanakları okşanılıyor, öpülüyor, koklanıyor, gülücükler atılıyor. Bu taraftaki 10 çocukla da hiç ilgilenilmiyor. Bir süre sonra değerli kardeşlerim bu 10 çocuğun öldüğü gözlemleniyor. Yani sevgi açlığı, emin olun fiziksel açlıktan belki çok daha önemlidir. Çok daha sıkıntılı süreçlere meydan verebilir, yol açabilir değerli kardeşlerim. Evet, çocuğun sağlıklı gelişimi için sevgi şarttır. Sevgiyle çocuğu yetiştirme arasında şöyle bir fikirler dizisi kurulabilir. 1. Sağlıklı bir gelişim için çocuk sevgiye ihtiyaç duyar. Bunu belirtmiştik. Sevgi özellikle anne ve babanın sevgisi ona sirayet edecek. Çünkü ailede en çok birlikte olacağı kimseler anne ve babadır. En çok güveneceği kimseler onlardır. En çok göreceği, konuşacağı kimseler onlardır değerli kardeşlerim. Bakınız şu yanlıştır. Bazı yörelerde örf, adet, anane bilemiyorum nereden kaynaklanıyor. Çocukların küçükken baba tarafından kucağa alınmaması, sevilmemesi. Bu çok yanlış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi sen çocuklarını öpüyor musun? Benim işte 9-10 tane çocuğum var, hiçbirini öpmüyorum, koklamıyorum deyince Efendimiz Allah senin gönlünden, Allah senin kalbinden sevgiyi, merhameti çekip almışsa ben ne yapabilirim buyurmuştu. Çocuklarınızı kucağınıza alınız, çocuklarınızı öpünüz, koklayınız, bağrınıza basınız, onlarla konuşunuz, onlara sevginizi hissettiriniz değerli kardeşlerim. Bu çok önemli. Çocuğun duygusal gelişiminin yanında bedensel ve zihinsel gelişim, olgunlaşma ve sağlığı için de şarttır. Küçükken sevilmezse bir çocuk, küçükken sevginin tadına varmazsa, küçükken sevgi ona tattırılmazsa, büyüdüğü zaman o sevgisiz, sevmeyi bilmeyen, sevgiden uzak, mahrum kalmış bir fert olarak toplumun içine çıkacaktır değerli kardeşlerim. Bunu yapmaya zinhar hiçbirimizin hakkı yok. Evet, bakınız Hazreti Zübeyir anlatıyor. Efendimizin bu konudaki hatıralarını yad edelim ki sohbetimiz güzelleşsin değerli kardeşlerim. Bir gün gözümle gördüm. Hazreti Peygamber Efendimiz secdedeyken Hasan geldi. Çocuk kendiliğinden ininceye kadar o secdeden kalkmadı ve indirmedi de onu. Hatta Efendimiz secdedeyken o mübarek ayaklarını biraz açar. Hazreti Hüseyin oradan, değerli kardeş, Hazreti Hasan oradan Efendimizin altından girer ve çıkardı. Bakınız Efendimiz hiç kızmıyor.
Bu çok önemli değerli kardeşlerim. Sevgi çok önemli. Bakınız, sevgi, sevmek, çocuğa muhabbetimizi anlatmak, dini hassasiyeti kazandırma, dini duyguları kazandırma babında da çok önemlidir. Size ben şöyle okuduğum ya da dinlediğim hatıramda olan bir bilgiyi aktarayım. Bir baba değerli kardeşlerim akşamleyin eve gelir. Baba yorulmuştur, işten gelmiştir. Zor zanaattır ekmek kazanmak. Ve gelir, abdestini alır, akşam namazını kılacaktır. Ama çocuk da babayı özlemiştir, akşama kadar görmemiştir onu. Ve hemen namaz kılan babasının bacağına sarılır, secdedeyken sırtına çıkar. Onunla, onun kendisiyle ilgilenmesini ister bir bapta. Namaz biter ve evin erkeği şöyle bir nara atar. Hanım, şuna sahip olsana canım. Bak bir namaz bile kıldırmadı bana. Allah Allah. Çocuk bakar babaya şimdi. Aslında kızılacak bir şey de yapmamıştır çocuk. Bilmez ki. Ama der ki ben bu oyunu hiç sevmedim. Bir başka gün baba gene yorgun argın işten gelir. Abdestini alır. Namazını kılacaktır, akşam namazını. Çocuk gelir. Sağından asılır, solundan asılır. Sırtına biner, secdedeyken üzerine atlar falan. Baba namazı bitirir. Şöyle döner yavrucağına, saçlarını okşayıverir ve der ki yavrum, Ahmet'im, Ayşem, Zeynep'im, Fatma'm her neyse gel şöyle birlikte Rabbimize dua edelim. Hadi ben söyleyeyim kuzucuğum, sen tekrar et. Ve der ki Allah'ım diye başlayan dualar eder. Emin olun çocuk gene bir şey anlamadı. Ama dua bittiği zaman der ki ben bu oyunu çok sevdim. İşte sevgi budur değerli kardeşlerim. Sevgi bu kadar kapıları açar, bu kadar zihinlere ulaşır ve bu kadar zihin gelişiminde önemlidir. Ve sevgiyi değerli kardeşlerim, sevgiyi anne sevgisi, baba sevgisi falan diye ayırmamak lazım. Herkes çocuğunu ne kadar çok sevebilirse o kadar çok sevecek. Evet, bu çok önemli. Katade anlatıyor bir defasında, biz hep Hazreti Hasan ve Hüseyin'den anlatırız. Rükûa varırken Efendimizin kızı Zeynep'ten olan torunu Amame kucağında olduğu halde yanımıza geldi.
Kucağında torunu Hazreti Zeynep validemizden olan torunu amame olduğu halde Efendimiz yanımıza geldi. Ve o şekilde namaza durdu kucağında çocuk varken. Rükûya varırken çocuğu yere bırakıyor, kalktığı zaman da alıyordu. Buyurun değerli kardeşlerim, buyurun. Biz camide saflarımızın arasında çocuğun oynamasından, işte gülücükler atmasından, camide yuvarlanmasından, takla atmasından neden rahatsız olacağız ki? Neden rahatsız olalım? Hocam, yani namazım. Üzülme değerli kardeşim, sen namazını bozmadıkça kimse senin namazını bozamaz. Sen namazınla ilgilen, sen namazını kıl. Çocuğa bakma sen. Bırak, çocuk burayı gül bahçesine çevirsin. Çocuk burayı cennete çevirsin. Çocuk burayı yaşanılası hale getirsin aziz kardeşim. Evet, biz de ona sevgimizi, saygımızı, muhabbetimizi gösterelim. Ve büyüklerimiz bizler yanımızda birer şeker taşıyalım, olmaz mı? Böyle camiye gelen çocuklara onu veriverelim. Çocuk sevinsin, camiye gittim de bir dede bir amca bana şeker verdi diye. Hazreti Abbas çocuklara çok şeker dağıtırmış. Demişler ki niye şeker dağıtıyorsun? Cenab-ı Hak buyuruyor ki sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe cennete, hayıra ulaşamazsınız. Ben de şekeri çok seviyorum, bunu dağıtıyorum. Hazreti Abbas'ın sünneti olsun aramızda. Hazreti Abbas öyle yaptı diye yapalım. Camiye gelen çocuklarımıza sevgimizi, muhabbetimizi ızhar edelim aziz kardeşlerim. Bunu da böylece ifade etmiş olduk. Evet, bir diğer hatıra daha Efendimizin hayatından aktaralım ve sözlerimiz bunlarla güzelleşsin kıymetli kardeşlerim. Peygamberimiz Efendimiz bize ziyarete gelmişti. Hazreti Fatıma anlatıyor radıyallahu anha. Efendimizin soyunu devam ettiren biricik kardeşimiz. Evet, evet Hazreti Fatıma. O gece bizde kaldı diyor. Demek ki arada bir çocuklara gidip onları rahatsız etmeden, onlara yük olmadan orada kalmak, gecelemek de Efendimizin sünnetinden bakın. Gördünüz mü? Ben de ilk defa okuyorum bunu. Evet, Hazreti Fatıma buyuruyor ki, babacığım Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün bize geldi ve gece bizde kaldı. Hasan ve Hüseyin de uyuyorlardı. Bir ara Hasan su istedi. Peygamberimiz kalktı hemen ve kırbasından Hasan'a suyu verdi. Tam çocuğa vermek üzere gidiyordu ki kırbadan suyu aldı. Tam Hasan'a suyu verecekti ki o sırada Hüseyin de uyandı. Hüseyin de uyandı. Hüseyin bardağa uzandı, su içmek istedi. Peygamberimiz suyu Hüseyin'e vermedi. Önce Hasan'a verdi.
Ve bunun üzerine Fatma dayanamadı. Babacığım, Hasan'ı Hüseyin'den çok mu seviyorsun sen? Hayır. Suyu önce Hasan istedi. Bakınız ne güzel örnekler. Hani hepimizin hayatında vardır değerli kardeşlerim. Ben de şahsen dedelerimle uyumayı çok severdim. Onların yanına yattığım zaman sırtımı sıvazlamalarını, saçımı okşamalarını böyle onlarla birlikte uyumayı çok severdim. Bakın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de torunlarıyla uyuyormuş. Gördünüz mü? Siz de torunlarınızla uyuyun olmaz mı dedeler? Bu sünneti ihya edin olmaz mı dedeler? Çocuklarınızı boynunuzu alın ve sokakta gezdirin dedeler olmaz mı? Bunlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi izhar ettiği amelleridir, gösterilerdir. Biz de bunları yaşatalım. Hayatımızda bir defa bile olsun boynumuza çocuğumuzu alalım ve sokakta gezdirelim. Bir şey olmaz. Erkekliğimize bir halel de gelmez kıymetli kardeşlerim. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden böylece aktarmış olduk. Evet, sevgiyle ilgili olarak birkaç daha söz ben ifade etmek istiyorum. Zamanımız da azalıyor. Evet, sevgi sürekli olmalıdır. Sevgi sürekli olmalı. Yani çocuk hoşumuza gittiği zaman sevdiğimiz, diğer zamanlarda görmezden geldiğimiz bir şey değil. O sürekli sevilmeli. Güzel bir şey yaptığı zaman, aferin yavrum, kuzuma benim, işte sana bu yakışır. Ya da iyi bir şey yapmadığı zaman, bak Ahmet'im, Ayşem, bu hiç güzel bir hareket değil. Bu zaten sana da yakışmadı. Bunu bir daha yapma kuzum, olmaz mı? Demek sevgi izharı. Sevgide miktar değil, tutumun kalitesi önemlidir. Sizin gösterdiğiniz sevgiyi çocuğunun yüreğinde hissedebilmesi önemlidir değerli kardeşlerim. Böyle hani derler ya Anadolu'da yüze piyaz, işte o anı geçiştirmek için böyle sevgi izharı gösterilerinde bulunmak değil. Siz çocuk yüreğinde, o küçücük, o minicik yürekte, tertemiz yürekte sevginizi ne kadar hissettiriyorsunuz? Bu çok önemli. Bir diğer kıymetli kardeşlerim, sevgi ihtiyaç duyulduğunda ortaya konulmalı. Yani çocuk sizin sevginize muhtaçsa cimrilik yapmayacaksınız. Cömert olacaksınız. Kıskanmayacaksınız çocuğunuzdan sevginizi. Bir diğeri, evet, bu şekilde 3 tane, affedersin 4 tane sevginin mahiyeti, zamanı ile ilgili şeyleri söylemiş olduk. Evet, pekala insanlarda İnsanlarda sevgi nasıl oluşur? Ne zaman oluşur? Evet, bunun üzerinde de biraz duralım, olmaz mı? Şimdi birincisi değerli kardeşlerim, bir fıtri sevgi. Bu fıtri sevgi çocukla anne babası arasında oluşan sevgi. Evet, çocukla anne babasında oluşan fıtri bir sevgi vardır. Yani herkes çocuğunu sever. Hocam ben sevemiyorum. O zaman ta asr-ı saadete götürürüz. Efendimizin o bu kadar çocuğum var da ben hiçbirisini öpüp koklamıyorum dediği insana dediğini söyleriz. Allah senin gönlünden merhameti kaldırıp atmışsa ben ne yapabilirim? Evet, çocuklarımızda anne ve babanın sevgisi fıtri bir sevgidir. Ekstra bir şeye gerek yok, bir gayrete gerek yok değerli kardeşlerim. Bir diğeri bazı sevgiler fikir ve davranışlar, hissiyatlar birlikte olunca ortaya çıkar. Yani siz aynı şeyleri düşündüğünüz, aynı hayat algısını paylaştığınız, aynı yaşam tarzını benimsediğiniz insanlara karşı bir sevgi müşterekliği hissedersiniz. Bu da olur değil mi? Mesela diyelim ki sitenizde, apartmanınızda birçok komşunuz vardır ama siz bunların hepsiyle aynı sevgi derecesinde bir muhabbetiniz olmayabilir. Niye? İşte burada hayata bakışınız, yaşayışınız, sosyal hayata dair düşünceleriniz, eğitimle ilgili farklı fikirleriniz, bütün bunlar değerli kardeşlerim aranızda bir sevgiyi oluşturur. Bir başkası bazen menfaate dayalı sevgiler de vardır. Menfaate dayalı. Ortak bir menfaatiniz vardır. Yani ticaret yapıyorsunuz, iş yapıyorsunuz, alıp satıyorsunuz. Bu insanlara da bir sevginiz ne olabilir? Olabilir. Bu da kötü bir şey değil yani. Buradaki menfaat, ondan bir menfaat sağlayayım düşüncesi değil. Alışveriş yaptığınız insanlar vardır. Bakkalımız vardır. İşte eve ihtiyacımızı getiren diyelim ki sütçümüz vardır. Berberimiz vardır. Nedir buradaki ilişki? Bir ticaret ilişkisidir. Ama birbirimize bir muhabbet besler miyiz? Tabi besleyebiliriz yani. Hatta bırakın onu, selam verdiğimiz insana olan sevgimiz bile bir site içerisinde selamlaşmadığımız insana olan sevgimizden kat kat fazladır. Onun için Efendimiz ne buyurur? Ne buyurur? Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Evet, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Size birbirinizi sevmek için ben bir şey işaret buyurayım mı?
Sahabe evet ya Resulallah deyince efşü selame beyneküm diyor bakın. Selam bizim birbirimizi sevmemizin vesilesidir, aracıdır ve güçlü bir araçtır, vasıtadır bu değerli kardeşlerim. Bunu da unutmayacağız. Evet, sevgi ne kadar önemli? Sevgi ne kadar önemli? Evet, küçüklerimizi sevmeyen, büyüklerimize karşı vakarlı davranmayan, iyiliği emretmeyen, kötülüğü nehyetmeyen bizden değildir bakın. Ne kadar önemli gördünüz mü? Çocukları sevmek, insanlara sevgiyle, muhabbetle bakmak. Yani af buyurun değerli cemaatim, bu sevgi parayla değil, tebessüm parayla değil. Bunların vergisi yok. Ve bunlar ne kadar çok olursa, ne kadar çok tebessüm ederseniz, bakın alnınızdaki kasılan kaslar bile sanırım 6-7 katlı. Yani siz güldüğünüz zaman daha az kas kasılıyor alnınızda, daha rahatsınız ve öfkelendiğiniz zaman, böyle buğz ettiğiniz zaman daha fazla kas kasılıyor, daha gergin oluyorsunuz. Yani ne olur sevgi konusunda cömert olalım, olmaz mı? Sevginin israfı olmaz. Sevginin çoğu her zaman güzeldir ve bakınız tatlı söz bu arada çok önemli. Birbirimize sevgi gösterimizi ısrar etmek için değerli kardeşlerim. Evet. Dolayısıyla biz hem tatlı sözlerimizi, hem güzel sözlerimizi, hem sevgimizi ne yapacağız? Israr edeceğiz. Cenab-ı Allah da bizden razı olacak. Evet, Peygamberimiz çok şefkatli ve çok hoşgörülüydü. Bir gün fakir bir kadın iki kızı ile Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ı ziyarete gelmişti. Hazreti Ayşe de evde olanlardan ikram etmek istiyordu ama sadece bir tek hurma vardı. Evde ikram edecek başka bir şey de yoktu. O hurmayı anneye verdi. Anne de hurmayı ikiye bölerek çocuklarına yedirdi. Hazreti Ayşe bu durumu Peygamberimize anlatınca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadın için şu müjdeyi verdi. Çocukları hakkıyla sevmek ve onları korumak cehennemden kurtuluşa vesiledir. Buyurun size günün en güzel müjdesi. Çocuklarınızı hakkıyla severseniz ve korursanız, onları zararlı şeylerden uzaklaştırırsanız cehennemden kurtuluşa vesiledir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Allah bu güzel günler hürmetine, bu Kur'an ayı hürmetine hepimize salih evlatlar lütfeylesin ve bize çocuklarımızı hakkıyla sevmeyi, onlara şefkat ve merhamet göstermeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Rabbim hayırlı rızıklar nasip eylesin. Bizleri her türlü kötülükten, hastalıktan, Afattan muhafaza buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.